Kayıtta mı? Evet. Merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Android'un, Minecraft'ın yani bir sürü video çektim ama hastayım biraz, hep oluyor böyle. Neyse. Bir sürü Minecraft videosu çekmedim. Bir tane çektim. Part 1 çektim ama iki parttı o. Part 2 olmadı neyse, YouTube hiç almadı. O yüzden mahvoldu. Ben de yeni bir tane çekmeye karar verdim. Pek hasta değilim ama öyle işte şey yapıyoruz burada. Boş verin bunları. Ne yazalım? Macera. Macera. Allah chest on olsun, bonus chest on olsun. Buraya böyle yazarız, Crash New World diyoruz. Bir dakika. Oh. İkinci partta her şey olmuştu ya. Enderman'le saklambaç oynamıştık. Creeper patlamıştı. Çok iyi şeyler olmuştu ama kaçırdık işte. Yok böyle bir şans mı olur lan? Allah Allah. Ah, bu arada kanalımızın logosu değişti, güzel oldu. Kapı mı çaldı? Bir dakika, kapı çaldı sanırım.